Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde sokak lezzeti olan Kore sokak lezzeti olan Kore sokak tostu yapacağız arkadaşlar. Başta malzemeleri gösteriyorum, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Malzemelerin hepsini ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Başta yumurtalarla başlayalım işe. Böyle 4 adet sempatik yakışıklı yumurtalarım var. Bunları ne yapıyorum? Bir karıştırma kabının içerisine kıracağım. Bu 1, 2, 3, bu da dördüncüsü. Yumurtanın en sevdiği bir çay kaşığı tuz. Burada yumurtaların başını döndürelim. Yumurtanın sarısıyla beyazı bir aşk yaşasın. Evet, bunlar istediğim kıvama geldi. Bunu bir şişeye aktaracağım. Rahat bir şekilde çalışabilmek için yapıyorum bunu. İstersen aktarmazsın. Yumurtayı kenara alıyorum. Şimdi de lahanayı ince ince doğrayacağım. Şöyle beyaz lahanam var arkadaşlar. 2 avuç denilecek kadar diyebiliriz aslında buna. Ve şöyle tutuyorum. Bunları ince ince doğramakta fayda var. Aynen bu incelikte arkadaşlar. Ne kadar ince o kadar güzel olacaktır ve tüm beyaz lahanayı bu şekilde ince ince doğramaya devam ediyorum. Lahanaları da ince ince doğradım. Bunu bir karıştırma kabına alıp kenara alacağım. Böyle ev yapımı sosislerde sıra. Bunları şöyle bir çıkaralım. Bir tanesi aslında yeterli olacaktır bana. Bunu ne yapıyorum? Şu kenarlarını başta böyle ince ince kesikler atıyorum. Daha şekil olacaktır. Tüm yüzeyine bu şekilde arkalı önlü çizikler atıyorum. Ardından bunu böleceğim arkadaşlar. Şöyle 3 parçaya bölebilirim aslında. Evet, 3 parçaya da böldüm. Bunları da kenara alıyorum şimdilik. Bir parça da frenk soğanım var. Bunları da şöyle ince ince doğruyorum arkadaşlar. Şöyle. Oh, çok seviyorum. Hem sunumda hem lezzet olarak inanılmaz yakışıyor bence bu frenk soğanı. Evet, tüm frenk soğanlarını bu şekilde doğramaya devam ediyorum. Frenk soğanları da şöyle bir toparlayalım. Şöyle bir karıştırma kabına alıp kenarda beklesin benim. Şimdi de eti istediğim kıvama getireceğim arkadaşlar. Nasıl? Şöyle bir poşetin içerisine aktarıyorum. Tost ekmeği boyutuna getirmem yeterli olacaktır ve şöyle üzerine bastırarak onu tost ekmeği boyutuna getiriyorum. Evet, etimi de istediğim konuma getirdim. Bunu pişmeden önce bir kenara alalım. Ön hazırlıklarımızı yapalım. Daha sonra kullanacağım. Bunu da kenara aldım. Şimdi de domatesde sıra. Domatesi de şu arka kısmından şöyle ince ince kesiyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aynen bu boyutta. Tüm domatesi bu şekilde kesiyorum. Yetecek kadarını kestim. Bunu da şöyle bir kaba aldım ve bunları kenara alıyorum yine. Şimdi de sıra fümelenmiş ette. Bunu da bir kabından bir çıkaralım. Bir özgürlüğünü bir ilan etsin ve şöyle bir tanesini şimdilik çıkaracağım. Bu da böyle küp küp ayıracağım arkadaşlar. Şöyle başta diklemesine, ardından şöyle tutarsın ve yanlamasına kesmeye devam edersin bunu. Hepsini böyle küp küp ayırırsın. Olay işte budur. Biraz da üzerinden geçtim. Bunları da şöyle toparladım. Bunları da şöyle bir kenara alıyorum. Tüm malzemeleri kesip biçtik. Hepsini istediğimiz kıvama getirdik. Ön hazırlığımız tamam. Şimdi ekmekleri artık kızartmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şu aparatı görüyorsunuz. Bunun olmasına gerek yok ama işimizi kolaylaştıracaktır. Bunu nasıl yaptım? Onun videosu geliyor İskenderun'da. Şimdi onu izleyelim. Evet arkadaşlar, bahsettiğim aparat tamamen bu. Kore tostu dediğim gibi yapacağız. Baba eline koluna sağlık. Bunu kromdan mı yaptın?
Teşekkürler. Evet, kurumdan.
Kromdan yaptın. Şöyle koyduğun zaman dümdüz olması gerekiyor. Eğer yaptıracaksanız şuralar silme geçmesi gerekiyor. Şimdi hemen ne yapıyorum? Yapılışına geçiyorum baba. Şu an İskenderun'dayım tabii. Diyarbakır'a geçince yapacağım tabii.
<laughs> Diyarbakır'a geçtiğim zaman, tabii şu an Diyarbakır'dayım. <laughs> Bu videoyu önceden çektim. Yapılışına geçiyorum. Teşekkürler tekrardan. Bir şey değil. Başta cihazımızı bir yağla buluşturalım arkadaşlar. Şöyle her tarafını bir yağ bulayalım. İstediğimiz kıvama gelsin. Daha sonra ekmekleri ekleyebiliriz. İstediğim kıvama geldi. Yağ banyosunu yaptık. Şimdi artık ekmekleri üzerine şöyle yavaş yavaş aktarabiliriz. Kaç tane? 9 tane ekmek ekleyeceğim arkadaşlar. Her bir tost için 3 tane. 3 farklı da tost yapmış olacağız. Evet arkadaşlar, pişmiş mi diye kontrol ediyoruz. Şöyle çevireyim hepsini. Altlarını bir parça daha ne yapacağım? Yağlayacağım. Diğer tarafları için bu arada kenara alacağım şimdilik. Hepsini bir açıp göstereyim. İstediğimiz kıvama geldi. Bunları şimdilik şöyle bir kenara alalım hızlıca. Bunu tekrardan bir yağlama çalışması. İyice bir her tarafını tekrardan yağlayalım. Şöyle. Boldan boldan yağladığımızı düşündükten sonra hemen ardından tekrardan ekmeklerimizi şöyle bir içerisine aktaralım. Mis gibi olacak ekmekler. Ekmeğe resmen burada değer katmış bulunduk arkadaşlar. Arkadaşlar arkalı önlü bunları iyice kızarttım. İstediğim kıvama geldiler. Şöyle göstereyim. Mis gibi oldular. Bunları şimdilik kenara alacağım. Arkadaşlar bunlar beni beklerken biz sosisimizi, patates kızartmasını yapmaya geçelim. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine çok az sıvı yağ, bir parça kızdırmaya çalışacağım bunu. Bir yanda da şöyle bir parça yağ ekledim. Burada da patates kızartacağım. Yağımız bir parça kızdı ve şöyle sosislerimizi ekliyoruz ve pişiriyoruz. Sosisler ne kadar iyi olursa sonuç o kadar başarılı olur arkadaşlar. Yağımız da kızdı. Şöyle patatesleri ekliyorum. Burada pişene kadar şöyle ufaktan ufaktan dokunuşlar yapacağım. Çok fazla patatese ihtiyacım var. Bu kadar yeterli. Sosisleri de ara ara şöyle bir başını döndürüyorsun. Gezintiye çıkarıyorsun onları. Arkadaşlar sosisleri görüyorsunuz. Nar gibi kızardı. İstediğimiz kıvama geldi. Altına kapatıp kenara alıyorum bunu. Evet arkadaşlar, patatesleri de bir kontrol edelim. Şöyle tutuyorum. Görüyor musunuz? Bunlar da istediğimiz kıvama geldi. Fazla yağını şöyle süzüyorum. Şöyle peçetenin üzerine alıyorum. Bunları kenara aldık. Şimdi etimizi pişirmeye geçebiliriz. Eti pişirmeden önce ne yaparsın? Bunu bir parça şöyle yağlarsın. İyice bir yağla besledikten sonra etimizi şöyle gün ışığına bir gösterirsin. Ardından şöyle eklersin ve pişmesini beklersin. Tost ekmeği boyutunda yapmaya çalıştım arkadaşlar. Görüyorsunuz çok güzel de gözüküyor. Bunu çevirmeden üzerine bir parça tuz serpiyorum. Şöyle tutup çevirebilirim artık. Buna da bir parça tuz ekledim. Etimizi arkalı önlü pişirdik arkadaşlar. İstediğimiz kıvama geldi. Bunu da kenara alıyorum şimdilik. Şimdi yumurta pişirmeye geçebiliriz. Evet, yumurtayı yapmadan yine ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle bir yağlayalım onu. Şöyle boldan boldan yağladıktan sonra baharatımızı şöyle ekliyoruz. Bunun içerisine şöyle eklemiş olduğumuz yumurtayı şöyle boca ediyoruz. Diğer tarafa da aynı şekilde bocamızı ettik. Ardından bunun içerisine bir parça frenk soğanı şöyle. Diğer tarafa da aynı şekilde frenk soğanıyla besliyoruz.
Fümelenmiş etimizden de şöyle bir gezdirelim. Oo, fena bir şey oldu bu ya. Şuna bakın. <laughs> Muazzam oldu. Bu kadar yeterli bu da. Arkadaşlar şöyle yumurtaların kenarını ne yaparsın? Şöyle bir parça yol verirsin, ayırırsın yani. Bu kenarları şöyle bir ayırıyoruz. Aynen bu şekilde tam kare olsun. Tost ekmeğine sığsın diye arkadaşlar. Böyle ayırdım zaten. Şöyle kaldırıyorum arkadaşlar. Bunları bir parça ters düz de edebilirsin. Ama ben ters düz etmeyeceğim. Bu şekilde kalsın istiyorum. Biraz da böyle hafiften böyle sulu sulu kalsın. Kurutmak istemiyorum. Bunları şöyle kenara alıyorum artık. Bunu da aynı şekilde şöyle tutayım, kenara alayım. Evet arkadaşlar, tüm malzemeler hazır. Başta ne yapıyoruz? 3 tane ekmeği şöyle bir dizelim. Şimdi lahanalar devreye girecek. Şöyle tutuyorum. Lahanalarımı da şöyle üzerlerine ekliyorum arkadaşlar. Her birine biraz biraz. Hatta daha fazla bile ekleniyor normalde. Şöyle biraz daha ekleyelim. Lahanalar tamam. Şöyle tutuyorum, mayonez gezdiriyorum. Her birine şöyle silme olacak şekilde mayonezinden de gezdirdim. Şimdi sıra balzamik sosta. Balzamik sostan da şöyle gezdiriyorum. Efsane bir değer katıyor arkadaşlar. Burada tekrardan tost ekmekleri devreye giriyor. Tekrardan böyle kıtır kıtır olmuş tost ekmeklerimi şöyle üzerlerine ekliyorum. Bir tanesine yumurta ekleyeceğim. Şuna böyle bir tanesini ekleyeyim. Diğerini de aynı şekilde ekliyorum. Diğerine de etinden ekliyorum. Onu yalnız bırakmıyoruz. Bir de bir tanesine şöyle sosisinden ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle 3 parça eklemem yeterli olacaktır. Diğerine de şöyle patateslerinden ekliyorum. Sırasıyla bir dizelim şöyle. Ha, neydi? Acı sosta şöyle üzerlerine biraz acı sos. Üçüne de şöyle biraz biraz ekliyorum. Şimdi bunların üzerine şöyle bir parça ne ekliyoruz? Fümelenmiş etinden ekliyorum. İkisini eklemem yeterli. İstersen buna da ekleyebilirsin. Etin üzerine de yine fümelenmiş etin şöyle parçalanmış halinden biraz daha frenk soğanı. Sırada köri sosu var. Böyle ooo, efsane oldu bunlar. Bir adet cheddar. Yine birer tane olacak şekilde cheddar'ından da ekledik. Bir adet de domates ekliyorum. Domatesler de eklendi. Ve bunların üzerini artık kapatabiliriz şöyle. Her birine yine birer tane olacak şekilde. Olay işte budur. Şimdi bunları sunum tabağına ekleyeceğim. Şunların güzelliğine bakar mısınız ya? 10 numara 5 yıldız gözüküyorlar. Şimdi bunların yanına ufak bir içecek alacağım. Böyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım var arkadaşlar. Bunun içerisine beyaz kola ekliyorum. Oo. Bunu da arkadaşların yanına alalım şöyle. Buz gibi, şuna bakın, mis gibi. Bir tanesini alıyorum. Şuna bakın ya. Muazzam gözükmüyor mu? Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Öyle tutuyorum, iyice de bir sıkıyorum ve tadına bakıyorum. Oo. Ekmekler çıtır çıtır olmuş. O tereyağı da inanılmaz bir lezzet katmış. Soslar efsane.
Lahana yakıştı mı diye soracak olursanız inanılmaz yakışmış. Şöyle devam ediyorum. Gerçekten muazzam. Bunun yanına acı almalıymışım. Çok daha güzel olacakmış. Diye onu unuttum. Diğerlerini de acıyla tüketirim. Bu ekmek çıtırlığı beni benden aldı. Böyle devam edelim. Biraz daha beyaz kola. Ama da çok güzel gidiyor. Gerçekten çok keyifli. Açıkçası diğerlerinin de tadını çok merak ediyorum. Şöyle son lokma. Arkadaşlar gerçekten çok keyifliydi. Benim çok hoşuma gitti. Bunların bir tanesini Deniz yiyecek. Diğerini de ben alacağım. Onu da yiyeceğim arkadaşlar. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.